Atacağız.
Sana.
Nesineciğim zibidiye laf anlatamıyoruz ki.
Kulun oldum, köpek oldum. Biri mi gördü halimi? Biri mi vurdu, biri mi bozdu? Bu dengemi bak.
Ne diyorsun ya?
Bir an olsun gelmedim. Beni bir durdur, beni bir durdur, dilimi durdur. Vay, sesimi durdur. Bana bir doktor gör halimi bak beynime. Yaşandığımı bilemedim.
Hayır. Tamam, sen en iyi arkadaşımsın.
Tabi. Tabi Eray'da oynarsınız playlist. Tabi Eray'da oynarsınız. Eyvallah.
Oynarız oynarız.
Eyvallah eyvallah. Eray'da oynarsınız. Hepinizin bir anasını sikeyim.
Merhaba. Ya tam
Tabi.
Durdukça küfür yiyoruz ya.
Tabi. Tabi tabi oynarsınız, Eray'da oynarsınız.
Gitse de kurtulsak.
Eyvallah bro.
Bu yazı ne mi? Amına koydum. Klavye kırıldı. Klavye klavye. Yazı ne? Yazamıyorum ki ama. Tüm tuşlar gitti. Ananı avradını sikeyim ya. Abi ben kapatıyorum.
Oyun orospu çocukları yüzünden kilitleniyor.
Abi ben kapatıyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Beni bir salsanıza. Ben bir gidebilir miyim? Alo.
Ya siktir git sen de Yağmur, seni tutan mı var sanki ya? Açma Hasan, sikerim, dur! Dur!
Hasan aç aç. Hasan aç.
Eğer ki sen o arabayla bana bir kere daha vur, gelip senin götüne vurmazsam orospu çocuğuyum. Amına koydum o piçi seni. Amına koydum veledi. Hadi gel. Allah'ın varsa gel aslan.
Ya of, herkes playlist oynuyor ya.
Bak Allah'ın varsa gel bir kere daha vur bana hadi.
Herkes playlist oynuyor.
Hasan git, tam yetki Hasan git.
ya.
Ananı sikeyim.
Herkes playlist eğleniyor ya.
Oha! Samet.
Ne oldu lan beni?
Geber orospu.
Sen gibi orospu çocuğu.
Sana demedim lan, sana demedim.
Akrobasiyle geliyorum ben. Okulun en zengin piçi ve şekilci piç kursu olarak geliyorum.
Beşteyim, beşteyim.
Nuri, bu videonun başına bir oç gibi GTA oynamak.
Bak İbo, şimdi sana Mert'i muz orta açacağım, kafayı koyacaksın, tamam mı? Geliyor. Açtım ortayı. Koy kafayı.
Ha bir şey vardı. Shift'e koşup mu zıplıyorduk? Bir şey vardı ya.
Sağ tık mı basıyorduk? Bir şey mi basıyorduk?
Helikopter oluyor abi. Siktir lan, nerede?
Aa!
Göt oldu.
Aman aman. Çok iyi.
Tamam abi.
Helikopterimiz var.
Ananı avradını s**eyim oyun gibi bu çocukları. Dağlarda bunny yapıyorum.
Ananı sikeyim.
Sıra sende. Evet.
Ya.
Yiğit vur, Yiğit vur.
Mehmet'ten SA mı? Bana host gelmedi. Hangi Mehmet? Hangi Mehmet? Hocam hangi Mehmet? Eren eyvallah bu arada. 3. ay kutlu olsun. Ayamasa 5. ayını kutlamış. iClux abone olmuş. Aycan Altun okuduk. Mehmetcan Parlak mı? Mehmet Ali Erbil mi? Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Allah kahretsin patladı.
İtlik yaparsan itlik bulursun.
Oğlum, ya diğer yayıncıların ekipleri her istediğini oynatıyor ya yayıncısına. Neyse ben bir şey.
Hadi bakayım.
Ölüm ne plate?
Ne yapayım, hırsızlık mı yapayım, banka mı soyayım, ne yapayım?
Neyse.
Ya abi yeter artık a**ına koyayım, mal mısın ya? Ya nice RP kanka.
Bilerek yapıyor ya abi.
Kemal'imi kurtardım. Tabi Kemal'de oynarsınız tabi.
Ya Ne olur?
Tabii. Tabii,
Ne olur yapmayın ne olur.
Sen niye bize trip atıyorsun ya?
Evet oynarsınız. Kemal'de oynarsınız.
Ya sen Mersin'den gelsen 10 tane face to face açmayanı siksinler.
Oğlum şizofren böyle öğretici var ya böyle.
Yetişti.
Beni burada biri kurtarsın Emo! Emo gözünü seveyim operasyon! Emo arka tamam geç tamam geç heyecan yapma.
Oğlum heyecanlanma lan.
Tamam.
Let's go ikinci paket. Bir daha walkout. Ronaldo. Ha! Ronaldo! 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 Ronaldo'yu da çıkardı bu çocuk ha. Ronaldo'yu da bu çocuk çıkardı yani.
Helal lan. 620K'da bu.
Yaklaştım, daha ne kadar yaklaştım? Kapının içine girdim ya.
Ya,
Bence ben doğru kapıda değilim. Anasının nikahını siktimin belası. Boş ver oğlum, sizi yakalasın, beni niye yakalıyor?
Dur bagetle kaşıyacağım sırtımı. Nasıl kaşındı dur. Oh, oh. Ay, oh, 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 oh.
Of işte orası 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 aşağı yukarı ortaya ortaya Allah dur biraz sola. Of çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi, tam orası tam orası tam orası biraz ortaya işte öyle işte öyle. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi, tam orası tam orası tam orası.
Sasi kaç aydır sana aboneyim, yayınlarını çok seviyorum. Çok kaliteli yayınlar yapıyorsun. İyi ki böyle kaliteli yayınların var, şakalan şaka yapacağın yayını sikeyim senin. Bir de şimdi yayında eski videolarını izler misin?
Tamam izlerim, bakarım bir dakika. Tamam sağ ol.
Aa size ne anlatıyorum?
Ne yaptın ya? Allah aşkına söyle, ne yaptın?
Aa size şok bir gelişme söylüyorum. O kadar da şok değil. Şu an çok büyük tepki verdim. Kızmayın bana. Üstünde jet resmi olan mor bir bıçak var ya Valorant'ta. Chat'teki Rafet Akpınar'ın 3 boyutlu yazıcısı varmış. Ve bana o bıçaktan çık yazdırmış. İlk defa 3 boyutlu yazıcıdan çıkmış bir şey mi olmuş olacak? Üstünde senin foton mu olacak? Hayır, üstünde geldim geldim yazıyor. Geldim geldim diyeceğim. Bir saplayacaksın. <laughs> Ha ha.
Ya nesin ne diyor ya?
İlk defa konuşan poğaça Konuşan poğaça diyor ki abi bu ne ya, hiç zeytin yok içimde.
Makara ha.
<laughs> Konuşan poğaça, konuşan
Manyak lan bu.
poğaça diyor ki abi diyor
Deli deli konuş deli.
Deli.
Poğaça mı zeytin?
Deli bırak konuş, deli konuşsun deli.
Ben anlamadım yani diyor.
Oğlum beynimi yandı benim.
Onur ayağına bile.
Kafa tek atıyor bro, haberin olsun. Eyvallah canım benim, sağ olasın. Kafadan tek yiyormuş herkes.
Tek mi?
Evet.
Deli.
Ben 2 saat <laughs> Zor!
Hangi kafasını?
Ay.
Voice of Faker'dan tuttuk. Sahte sesleri yapan insanlar.
Görevin daha bitmedi diyecek değil mi?
Kanka ikisi daha tarafı.
Zor.
İkisi de short'ta.
Siktir git.
Silah seçimi bir nevi kişilik.
Ah. Aha, at bana aha.
İşte bak.
Geri verdim sana.
Vursana artık. UBK vursana.
Domine edildi kankam.
B'ye 5 plat çektim ben.
Of bu maç harikaydı.
Nice oğlum.
Helal lan.
Helal long geldi long.
Helal lan.
Helal lan size. Bir daha oğlum, bir daha oğlum. Helal oğlum. Nice. Hadi. Helal lan. Hadi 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 bak sıfır şaka hadi. Oyunu döndürünce canımı
Gaçi gaçi gel. Mid push, mid push var.
Nice oğlum, nice. Ölme. Nice.
Helal oğlum, helal.
Nice.
Helal lan Burak, helal lan.
Nice oğlum.
Nice.
Helal lan.
Nice oğlum.
Oğlum dönüyor.
A'da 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 önünde önünde helal
Nice oğlum. Nice. Hadi hadi.
Susmam lazım.
Nice.
Helal sana.
Hadi hadi hadi.
Heaven son.
Nice, AP alsana.
Nice lan Ferit.
Sen long al, long yakın.
Oy.
Gel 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 gel. A gel. Bırak, hayır.
Ne vuruyor ya?
Helal lan.
Let's go.
Bakacağım.
Double door döndü. Yo burada.
Double değil.
Nice.
Nice lan. Nice. Let's go amına koyayım. Let's go.
Yo yo sen takıl, sen antıras bak lan. Şuraya bak. Antıras mı bana?
Oğlum çevirmişler harbiden lan.
Bir de bizim balonlara bak.
Arasını. Let's go. Let's go.
Eyvallah eyvallah. Bak görüyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz değil mi Efes? Yo ben bir şey söylemiyorum ya. Ben bir şey söylemiyorum.
Ya ne Valo'yu